Hocam siz, e, siz de bir taraf seçin. Hocam siz de bir taraf seçin. Benim tarafım hak. Haktan yanayım. Ben bütün milletimi seviyorum. Türkiye'de hırsız da var, soysuz da var, suç işleyen var. E, o zaman Türkiye'de adam kalmaz ki.
Sizin en önemli özelliğiniz zaten.
E tabii ki eğer günah işleyen, hata işleyen adamla eğer biz görüşmeyeceksek Türkiye'de adam kalmaz. Günah işlemeye bana bir adam göstersen. Allah diyor ayette, eğer sizin yaptıklarınızdan dolayı Allah sizi cezalandıracak olsaydı canlı bir tane varlık kalmazdı diyor Allah.
Evet.
Ayette. Bir varlık kalmazdı diyor şeytan Allah'ın. İnsanların hatası olabilir. Hatalarıyla beraber şefkat duymak lazım. Ve affedici olmak lazım. Hatalı olan varsa yakalarsın, hapse atarsın. Cezasını çeker. E, AK Parti'nin suçu ne orada? E, o zaman sizin mahallede bir suç işlesin, biz de seni cezalandıralım. Oldu mu şimdi bu? AK Parti'yi her olayın içine karıştırmak doğru olmaz. Ki şu, e, suçun şahsiliği ilkesi vardır. Suçun şahsiliği ilkesi vardır. Bunu unutmamak lazım. Kim suç işlerse onun yakasına yapışırsın. Çaldığı bir şey varsa elinden alırsın. Sahibine ödersin. O kadar. Müslüman Müslümana yakışır. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ayette diyor ki bir Müslümana bir yerde birileri bir şey yaparsa, canını yakarsa, üzerse, öldürmeye kalkarsa, yaralamaya kalkarsa, ezmeye kalkarsa, bütün Müslümanlar el birlik ona yardım edin diyor. Şimdi Tayyip Hocam da Müslüman bir insan, mümin bir insan. Beş vakit namazını kılan bir Müslüman. Müslümanların ona yardım etmesi İslam ahlakının bir gereğidir. Ben de bu Allah'ın hükmünün gereği olarak ona yardımcı oluyorum. Şefkat duyuyorum. Şuursuzca saldıran, şuursuzca vurmaya kalkan, illa hata arayan bir uslubu ben doğru bulmuyorum. Müslümanca bulmuyorum. Şefkati esas buluyorum. Şefkati esas olarak alıyorum. Akılcılığı, affediciliği esas alıyorum. Makul ve mutedil düşünmeyi esas alıyorum. Diyorum, suç işleyen varsa, bak otuz kere söyledim yine söylüyorum, alır hapse korsun. Çaldığı bir şey varsa elinden alırsın. Ama hükümeti yıkmaya kalkmanın bir alemi yok. O ayrı, o ayrı. Zaten yıkamazsınız ayrıca. Ne yıkacaksın yani? Karton kule mi yıkıyorsun? Dolayısıyla Müslüman Müslümana yakışır. Ayet var. Yakışır, yardımcıdır. Birbirlerinin velisidir diyor Allah. Velisi ne demek? Yakışmış demek ki velisi diyor Allah. Birbirlerinin velisidir müminler diyor. Veli.
Tayyip Hocam milletin velisi, milletimiz de Tayyip Hocam velisi, Müslüman olarak. Ben de Tayyip Hocam'ın velisiyim. Tayyip Hocam da bizlerin velisi. Allah söylüyor bunu. Tabii ki yardımcı olacağız. Zor gününde özellikle yanında olmak bir vicdan borcudur. Oturup seyredecek halim yok.